Merhaba arkadaşlar, nasıl gidiyor? Ben KrazyMan ve yeni bir seriye başlayacağım bugün. Prison başlayacağım. Prison'ın ne olduğunu bilmiyorsanız işte hapishane, yani işte bir sürü işte ore kazıyorsunuz ve onlardan para toplayıp işte daha yüksek seviyelere ulaşıyorsunuz. A'dan Z'ye kadar yukarı ulaşıyorsunuz. Bu arada server'ın kendi texture pack'i var. Güzel gözüküyor. Bu arada işte lobiye girdiğiniz zaman direkt şunlardan da şey yapabiliyorsunuz böyle. Bunu sattığınızda mesela uçuyorsunuz. Uy. Evet. Hadi başlayalım. Server'ın IP'sini bu arada koyacağım. Şeye isteyenler olur diye. Bu bir seri olacak arkadaşlar. Yani teklik olmayacak. Hadi bakalım girelim. Server doluymuş. Bakalım diğerine girelim. Çok hasta. Heh, buna girildi işte. Aha, texture pack yükleniyor şimdi. Heh. Bakalım. Çok kastı. Heh, tamam. Şimdi LattyCraft'a hoş geldiniz. LattyCraft'ta işte Miner'ı hoş geldiniz. İşte tutorial'dasınız. İşte bildiğiniz prison şeyleri. İşte pickaxe'iniz yoksa işte slash pick yazın ki benim var. Pickaxe. Warp'lar, işte ranklar. Sonra işte Home'la worker işte G rankında açılabiliyor. İşte safirler ve ruby'ler var. Yani safir ve işte yakut var falan filan. Böyle işte görüyorsunuz, burada da şey var. Yazıyor. Neyse. İşte chest'ler falan filan açabilirsiniz. Onları ben göstereceğim size. Şimdi her mine'da bir peony var. Yani işte bu leylak galiba. Emin değilim. Yok pardon, leylak değil. Şakayık. İşte onları bastığınız zaman böyle yeni şey alıyorsunuz. Uhu. Böyle yeni güzel şeyler geliyor size. <clears throat> Sonra işte scoreboard var falan filan. İşte son rankına ulaştığında reset yapabilirsin, mastery falan filan diyor. Öyle. Hadi başlayalım. Şimdi good luck and have fun diyor. Sana da teşekkürler. Teşekkürler.
Şimdi A mine'ına gitmek için işte burada duruyoruz. Hop. Gittik. Hoş geldin. İlerle ve işte falan filan. Your goal mine upgrade pick kaz. İşte pickaxe'ine şey yap. Daha yükselt ve daha yüksek ranklar topla. İşte buradan da işte şey stone pickaxe falan alabiliyorsunuz. Böyle. Hadi başlayalım kazmaya. Biraz cobblestone. Bu arada bilmiyorsanız eğer bu bir tahta pickaxe. İşte o yüzden şey, bir dakika. Ya o yüzden şey olmuyor. Yani yavaş kırıyor. Ama işte bunları upgrade falan yapabileceğiz. O yüzden o kadar da şey değil. Şimdi biraz toplayalım. Cobblestone. Kastı ya. Çok kastı. Bu arada sesim biraz kötü gelebiliyor olabilir. Çünkü sesim hafiften kısık. <clears throat> Neden bu kadar kastı ya? Hı. Aa, admin ve şey varmış. Adminle moderatör varmış serverda şu an. Biraz kazalım. Aha, bir adam ilk kez join yapmış. Ben de öyle olduğunda öyle olmuştu. Yani ben de ilk kez join yaptığımda öyle olmuştu. Bakın göstereyim. Aa, o kadar geri gidemiyoruz. Neyse. Aha. Şey resetlendi. Aha. Şimdi buna tıklayalım. Ne gelecek? Oo, 75 dolarım oldu. Güzel. Şimdi alalım bunları, satalım. Nerede satıyorduk? PvP Arena. Aha, burada. Tamam. Sağ tıkla. 66 dolar daha. Sağ tıkla. 15 dolar daha. Evet. Burada rank up'lar aslında çok kolay. Yani en başta kolay başlıyor ama sonra bayağı zor işte. Son rank'a ulaşmak için 2 milyar dolar lazım. Şu an işte şöyle gördüğünüz üzere 157 balansım var. Sonraki rank'a atlayabilmek için 150, 150 lazım. O yüzden sonraki rank'a atlamak için rank up. Hop. Ve B'ye geçtim. Yaşasın. Şimdi buradan gidelim. Ah, mouse'um neden dönmüyor? Ha, tamam. Şimdi buradan B'ye gidelim. Teleport. Hop. Tamam, B'ye geldik. B'de de aynı şeyler var. Hem işte daha fazla coal var. Yani daha fazla kömür var. İşte falan filan öyle devam ediyor. İşte daha sonra işte H'ye geldiğinizde, D'ye geldiğinizde filan işte altın filan oluyor.
Şimdi ilk önce 100 dolar alalım. Böyle 100 dolar aldıktan sonra işte kazmamızı şey yapabiliriz. Taş kazma yapabiliriz. Biraz <clears throat> kazı yapalım. Şimdi kazdıktan sonra şakayı bulmaya çalışacağım ben. Bakalım neredeymiş. Dın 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 dın. Bir dakika. Mouse'umu yer arayacağım. Dın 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 dın. Bakalım. Şakayı arayalım. Bence yukarıda olamaz. Neyse sonra bakarız. PvP arena bile var. Kaktüsler canını yakıyor mu? Hayır. Neyse. İşte burada alabiliyorsunuz arkadaşlar. İşte böyle drill potion, wealth potion falan filan. Bunları alabiliyorsunuz. Öyle kendinizi böyle şey yapabiliyorsunuz. Şimdi <clears throat> bunları satalım. 100 dolar olsun. Daha olmadı. 69 dolar oldu. Şimdi buraya atlayalım. Kazı yapalım. Galiba bitirmeye çalışıyoruz mine'ı. En altına kadar kazmaya çalışıyoruz. Bu arada bunlar da bu serverda güzelliklerden biri ise kazdığın şey böyle direkt envanterine gidiyor. Yani yere falan düşmüyor. O yüzden başka kişiler alamaz kazdığın şeyi veya işte yere düşüremezler falan filan. Böyle. <clears throat> Bakalım. Şimdi. Aha. Şimdi bunları satalım. Hop. Tamam. Ve tamam. Şimdi Warp A'ya gidelim. Ve bir Y'ye basıyorum. 7'ye basıyorum. Şimdi Stone Pickaxe'imizi alalım. 100 dolar lazım. İşte 129 dolarım var benim. Hop. Stone Pickaxe. Woohoo! Şimdi daha hızlı kazacağım. B'ye gidelim.
Hadi kazalım bakalım. Şimdi C'ye atlamaya çalışacağım. 300 lazım şey için. Atlayabilmek için. Biraz kömür de kazalım da. Bu arada demirleri ve işte altınları falan ısıtmanız gereken şeyleri ısıtmanıza gerek yok. Isıtmasanız bile satabiliyorsunuz bunları. İyi bir şey. Hadi bakalım. Server'ın aslında, yani Prison server'ın aslında amacı şey, yani A rankından Z rankına veya Z rankından A rankına ulaşmak işte. Bazı serverlarda şeyleri değişik oluyor işte. Z'den başlıyorsun, A'ya gitmen lazım. Bazılarında A'dan başlayıp Z'ye gitmen lazım. Mesela bununki gibi. Ama ben bunu çok sevdim çünkü yani <clears throat> A'dan B'ye atlayabilmek için işte 20.000 dolara falan ihtiyacın yok. Direkt 150 dolarla atlayabiliyorsun. Bu iyi bir şey. Şimdi şunları da alalım. Bu arada texture pack güzelmiş. Yani şey kazma falan da güzel görünüyor. Bu arada şuradaki Lati Tokens ne diye sorarsanız işte bazı yerlerde vote yaptığınızda, yani işte oy verdiğinizde server'a Lati tokenlerden kazanıyorsunuz. Onları işte şey yapmak için o chest alma, yani o şuradaki şeyler var ya, experience bilmem nesi, onları almak için kullanabiliyorsunuz. 115 oldu. Şu tarafa bakalım. Pardon. 87. 232 oldu. Biraz daha kazanalım. Sonra C'ye atlayalım. Demirle de karşılaşmak istiyorum. Full taş olmasın. Aşağı doğru biraz kazayım. Sesim pek fazla gelmiyor. Bayağı fokuslandım böyle. Kazacağım, kazacağım. C'ye geleceğim. Rank up yapman lazım. Diye. Şimdi bu kadar yeterli olması lazım. Yeterli değilse biraz daha kazalım. Oh. Şurada da merdiven var. Hop. Parkur.
Şimdi, ya mouse neden dönmüyor? Hah, tamam. Şimdi buradan gidelim. Aldım. Ve bu. Tamam. Rank up. Rank up. Woohoo, C'ye geçtim. Daha ilk 10 saniyemde, 10 dakikamda C'ye geçtim. Normalde bunu yapmak yani 2-3 gün falan sürüyor normal serverlarda böyle. A'dan B'ye atlamanın 20.000 olduğu serverlarda 3-4 gün sürüyor. Yani 2-3 gün sürüyor. Ya ben yine şeyi aramaya çıkacağım. Şu çiçeği aramaya çıkacağım. Çünkü çiçekten iyi şeyler çıkıyor yani. Aha, gördüm çiçeği. Of, kastı. Kastı. Çok kasıyor. Oh tamam, geçti. Çiçeği alayım. Parkur yapalım. Hop. Bakalım. Aha. Aa, drill potion'ları açmışım. XP Store'da. Neyse. Ben buradan en iyisi böyle kolay yolda çıkayım. Part B'den C'ye geçeyim. <clears throat> Şimdi buradan 700 dolarla gitmemiz lazım D'ye. Ya kolay kolay başlıyor da zorlaşıyor tabi. İşte söylediğim gibi Z'den Prestige'e geçebilmek için Prestige'de işte tekrar başlıyorsunuz A'dan ama daha güzel şeyle. İşte bir Prestige yapmış oluyorsunuz. Böyle başka şeyler falan açılıyor. Neyse. Onu yapabilmek için işte 2 milyar dolar lazım. O yüzden yani kolay başlıyor ama yine zor. Ben eskiden Prison serverları çok severdim. Hala seviyorum ama yani. Bu arada abonelerimiz gittikçe azalıyor ne yazık ki. Ya 50'ydi en son. 50 videosu çekmiştik. Sonra 49'a düştü. Şimdi 48. Lütfen bizi trollemeyin. Lütfen. <laughs> Bayağı kömür kazdım ha. Biraz daha kazalım. <coughs> Tamam, yeterli. Şimdi bunları satalım. Tamam. Toplam 441 dolar. Biraz daha kazanalım. Böyle bunun aslında amacı kas sat kas sat. Yani başka pek bir amacı yok. Şimdi galiba bu bölümü işte altınlara ulaşınca veya bilmiyorum işte E'ye ulaştığımda şey yapacağım, bitireceğim. Şimdi şu an C'deyim. Pek heyecanlı geçmedi. Ama ne yapalım? Bazen öyle olur, bazen öyle. <clears throat> Of, burada bayağı kömür var. Adamlar X'e, Y'ye, Z'ye geçiyorlar. Biz daha yeni C'deyiz, D'deyiz. Ama zaman harcadıkça ben de arkadaşlar bu seriyi, yani seri olacak bu. Ve seriyi işte Z'ye ulaştığımda bitireceğim. Yani Z'den tekrar A'ya geçtiğimde bitireceğim. Böyle güzel bir seri olacak. Yaşasın. Woohoo. Şimdi sat. Tamam. Sat. 721. Güzel. Şimdi rank up. Hop. Ve D'ye geçtik. Woohoo. Şimdi D'ye teleport olalım. Tamam. Şimdi evet. Burada demir olması gerekmez miydi? Neyse. Ben demir var diye hatırlıyordum ama neyse. Bu arada ben bu serverda eskiden, aha bak demir varmış. Eskiden oynamıştım ama sonra resetlendi tabii server. Sonra evet. <clears throat> Demir de toplayalım. Keşke MCMMO olsaydı, böyle hulu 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 diye her şeyi kırıyoruz böyle. Arkadaşlar nasıl oldu bilmiyorum ama oyun çöktü. Ne olduğunu bilmiyorum. Tekrar söylediğim gibi bir bloğu kazdım ve oyun direkt çöktü. Minecraft crash yazdı. Tekrar bir deneyelim. Neyse şunları bir satalım. Lütfen çökme tekrar. Heh, tamam. Bunlar kırılmıyor. Bunlar bedrock olmalı.
Neyse, galiba bu video de bitmeyecek. O yüzden bunları da satıp videoyu bitireyim. Evet. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitireceğim. Bu kadar yani video biraz sıkıcı oldu ama özür dilerim. Prison hayatı böyle bir şey. Biraz sıkıcı. Yani prison serverları. Yani umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Söyleyemedim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.